Kıymetli o, kıymetli. Bırak, büyüyünce okursun.
Büyüdüm ki ben. Bak bu kadar büyüdüm. Okumayı da bilirim.
Küçüksün, küçücük, küçücük. Bırak, bırak. Kıymetli o, kıymetli.
Senin de yüzük kıymetli. Sen de çıkar.
Şeyhim verdi onu. Başka ne kıymeti olur ki?
Selamünaleyküm. Ne okursun Yusuf'um? Bakayım. Elcezeri. Sen bunu nereden buldun?
Şeyh dedem verdi.
Şehzade gönderdi, şehzade.
Bu pek kıymetlidir, bilir misin? Sen bunu okuyabilirsen medrese yaşın gelmiş Yusuf.
İyi olur Naip Hazretleri. Tez vakitte tüm talebelerinizi geçer.
Maşallah.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Şeyh Hazretlerine bakmış idim, müsait midir?
Sohbet alakası dağıldı. Buyurasız.
Yahu, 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 yahu. Yahu, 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 yahu.
Selamünaleyküm.
Yahu, yahu. La ilahe illahu. Ve aleykümselam Naip Hazretleri.
Müsaade var mıdır?
Estağfurullah. Buyurasız.
Bu rahmetli Kadı Burhanettin'in ruznamesidir. Yani sizin cilt ettiğiniz. Gayrı benim bununla bir işim kalmamıştır. Lakin siz onunla iyi ahbap idiniz. Bu ruznamenin sizde kalması daha münasip olur diye düşündüm. Gitmeden size bırakayım dedim.
Nereye gidersiniz Naip Efendi?
Bursa dışında her yer olur.
Bursa'yı terk ederim dersiniz ha? Peki rahmetli üstadınız ne isterdi?
Huzur içinde olmamı ister idi. Mutlu olmamı ister idi. Bir baba oğlu için başka ne ister?
Ya devleti aliye kadılık makamı için zatızı münasip görse ne olacak?
Velev ki istesek de kadılık makamı bize nasip olmaz. Dilaver Bey şimdiden her şeyi ayarlamıştır. Ki işitiriz ki Naip Konur Efendi kadı olacak deyip. Payitahta öyle hüküm olmuş derler.
Hüküm de, karar da Allah'ındır ahir. Kul bildim ettim sanır. Bilen de eden de Allah'tır. Oldum der gafil, olmaz der şaşkın. Bilmez ki ol diyen Allah'tır ahir. Ümit var olasız Naip Hazretleri, telaşla karar vermeyesiz. Gün ola, hayır ola.
Hayır olan benim Bursa'dan gitmemdir. Kararım kesindir. Birkaç güne maruzatımı bildirip yola revan olacağım. Hakkınız geçti bana. Sizi de üzdüm. Ne olur helal edin.
Estağfurullah.
Benim hakkım helaldir size.
Helal olsun.